Değerli arkadaşlar, ilk on sorumuzu part birde çözmüştük. Bu partta, bu bölümde ise on bir ve yirmi arası soruları çözeceğiz. Bakalım on birinci sorumuzla başlıyoruz. Bu dizelerde öne çıkan değer aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bir şiir var arkadaşlar. Şiirden çıkarılacak milli evrensel değerler ile ilgili bir soru gelecekti. Bakalım. Atlarımız aldan, kırdan, yağızdan, akıncılar kopmuş, gelmiş Oğuz'dan, küçüklü büyüklü hep bir ağızdan, evrence söylenir, türkümüz bizim demiş. Değerli arkadaşlar, atlardan bahsetti, akıncılardan bahsetti, gelmiş Oğuz'dan bahsetti. Biliyorsunuz bizim Orta Asya geçmişimiz, boyumuz aynı zamanda Oğuz boyu. Sonra hep bir ağızdan bir türkünün söylendiği ifade edildi. Geçmişimizde milli değerlerimizden bahsetti. Dolayısıyla milletle alakalı bir şey olacak. Millilikle alakalı bir şey olacak. C seçeneğinde millet sevgisi vardı. Dolayısıyla doğru cevabımız C olacak. Geçelim on ikinci sorumuza. Şiir çözümleme sorusu da gelecekti arkadaşlar. Hatta birkaç tane gelecekti. Bununla alakalı bir soru. Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. A seçeneği on birli hece ölçüsüyle yazılmıştır. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şuradan da bir dizede sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on birli hece ölçüsü doğru. Kelime halinde redif kullanılmıştır diyor. Bakalım arkadaşlar. Gökyüzünün başka rengi de varmış. Geç fark ettim taşın sert olduğunu. Su insanı boğar, ateş yakarmış. Her doğan günün bir dert olduğunu İnsan bu yaşa gelince anlarmış. Burada arkadaşlar olduğunu kelimesi aynen tekrar ettiği için kelime halinde redif var. Asonanstan yararlanılmıştır. Değerli arkadaşlar, asonans neydi? Ünlü harflerin tekrarıydı. Aliterasyon ise ünsüz harflerin tekrarıydı. Dikkat edin, daha çok A harfi, E harfi kullanılmış. Daha sonra Ü harfi burada. Çoğunlukla A ve E harfi kullanılmış. Harfler tekrar etmiş. Buna asonans diyoruz. C seçeneği de gitti. Yarım kafiye yer verilmiştir. Bakalım arkadaşlar hangi tür kafiyeler var? Varmış, yakarmış, anlarmış. Burada mışlar değerli arkadaşlar redif olacak. Burada ar sesleri ise iki tane ses benzerliği olduğu için tam kafiye. Sert olduğunu, dert olduğunu, olduğunu redif demiştik. Burada da üç ses benzeri var. Dert ve sert de. Bunlar da zengin kafiye. Yani yarım kafiye değil, tam ve zengin kafiye yer verilmiştir olacak. Doğru seçeneğimiz D, D'ye ulaşılamaz. Geçelim on üçüncü soru. Söz sanatlarıyla alakalı bir soru. Bir tane söz sanatı gelecekti arkadaşlar. Bakalım bu dizelerde aşağıdaki edebi sanatlardan hangisi yapılmıştır diyor. Geniş, siyah gölgesi hayatımı kaplayan, tepemde kanat germiş bir kartaldır yalnızlık. Değerli arkadaşlar, burada yalnızlığı neye benzetti? Tepemde kanat germiş bir kartala benzetti. Yani yalnızlığı bir kartala benzetti. Dolayısıyla benzetme sanatı var.
Benzetme sanatının Arapçası neydi arkadaşlar? Teşbih olacak. Geçelim on dördüncü sorumuza. on dördüncü soru uzun ve kolay bir soruydu. Aşağıdakilerin hangisinde özlem teması işlenmiştir? Bir metindeki temayı belirlemeyle alakalı yine bir soru gelecekti arkadaşlar. Bakalım. Ağlama sakın çocuk, ağlama. Korkmayana zarar gelmez, bunu bil. Sevgini hep söyle, sakın saklama. Aklından korkuyu gözünden yaşı sil demiş. Burada arkadaşlar cesaret teması işlenmiş. Bakalım Bursa seçeneğine. Gözlerim gözünde aşkı seçmiyor. Onlardan kalbime sevda geçmiyor. Ben yordum ruhumu biraz da sen yor. Çünkü bence şimdi herkes gibisin demiş. Burada da arkadaşlar aşk ve vefasızlık işlenmiş. Geçelim C seçeneğine. C seçeneğindeyiz. Gönlümle oturdum da hüzünlendim o yerde. Sen neredesin ey sevgili, yaz günleri nerede? Dağlar ağarırken konuşurduk tepelerde. Sen nerede? O fecrin ağaran dağları nerede? Burada arkadaşlar geçmişteki o güzel günleri hatırlayan, özleyen bir insan var. Ne diyor? Oturdum da oraya hüzünlendim diyor. Seni de göremiyorum. Sen neredesin? O yaz günleri nerede diyor. Dolayısıyla geçmişe ve sevgiyle duyulan özlem var C seçeneğinde. Doğru cevap C olacaktı burada arkadaşlar on dördüncü soruda. Geçelim on beşe. on beşinci sorumuz bir dil bilgisi sorusuydu. Aşağıdaki dizelerin hangisinde sıfat kullanılmamıştır? Bakalım arkadaşlar. Göz kapaklarımda gün kapkara bir kızıllık. Nasıl bir kızıllık? Kapkara bir kızıllık. Burada kapkara sıfat görevinde kullanılmış. Gözlerin kaç kişinin gözlerinde gezinir? Kaç kişinin derken arkadaşlar atıyorum cevap veriyorum beş kişinin. Dolayısıyla burada kaç kişinin isimden önce gelen soru sıfat olurdu arkadaşlar. Dolayısıyla soru sıfatı kullanılmış. C seçeneğinde sıfat yok. Bu yüzden cevabı işaretliyorum. Ancak D ve E'de bulalım arkadaşlar. Merhamet saçlarını ıslatan sessiz bir yağmurdu. Nasıl bir yağmur arkadaşlar? Sessiz bir yağmur. Hem niteleme sıfatı hem de belirtme sıfatı var burada. Bir an kayboldun gibi yaşadım kıyameti. Burada da an, hangi an? Bir an, herhangi bir an. Burada dolayısıyla belirtme sıfatı kullanılmış. A, B, D, E seçeneklerinde sıfat var. C seçeneğinde gelin gülle başlayalım atalara uyarak da sıfat kullanılmamış. Doğru cevap C olacaktı. on altıncı sorunun çözümüyle devam ediyoruz. Bu dizelerle ilgili yargılardan hangileri doğrudur demiş. Bir dizelere bakalım arkadaşlar. Şiir çözümleme sorusu. Efendi, yan gözle hor bakma bana. Senin baban kadar benim yaşım var. Belki tuhaf gelir şu halim sana. Geçinmek uğrunda çok savaşım var. Şimdi ilk seçeneğimiz arkadaşlar, ilk öncülümüz çapraz kafiye. Çapraz kafiyemiz neydi? bir ve üçün, iki ve dördün kendi arasında uyaklanmasıydı. Bu şekilde olacaktı. Bakalım arkadaşlar. bir ve üç kendi arasında uyaklı, iki ve dört kendi arasında uyaklı. Dolayısıyla burada çapraz uyak var. Bir seçeneği doğru arkadaşlar. Pastoral nitelikler taşıdı. Pastoral neydi? Doğa ve çoban hayatını konu alan şiirlerdi. Oysa burada arkadaşlar ne var?
Bana hor gözle bakma, benim yaşamak, geçinmek için çok savaşım var diyor. Pastoral mi bu arkadaşlar? Değil. Satirik bir şiir bu. Dolayısıyla iki de olmayacak. iki olan şıkları zaten şöyle eliyorum. bir olan şıkta olması gerekiyor. Dolayısıyla B'de gitti. Geriye A ve D seçeneği kaldı. Bakalım kelime tekrarlarına yer verildi. Burada var kelimeleri tekrar edilmiş arkadaşlar şurada. Dolayısıyla kelime tekrarı da var. birin üçün olduğu şık olacak. Doğru cevabımız Denizli çık. dörde bakalım. Sade bir söyleyişin tercih edildiği. Okuduğumuz zaman şiiri anlayabiliyor muyuz? Evet, o zaman sade bir dil kullanılmıştır. Doğru cevabımız D oldu arkadaşlar on altıncı soruda. Geçelim on yedinci soruya. on yedinci soruda yine şiir ünitesiyle alakalı kafiye türlerini bulmayla alakalı bir soruydu. Numara alınmış dizelerdeki kafiyelerin türü aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir? Bakalım arkadaşlar. Dağ dağ o güzel ses bütün etrafı gezindi. Görmüş ve geçirmiş denizin kalbine sindi. Değerli arkadaşlar, gezinmek burada fiil, sinmek burada fiil. Di'ler ise arkadaşlar geçmiş zaman eki, hem ortak ses hem ortak görev, bunlar redif. Dolayısıyla bakalım kaç tane ses benziyor? İn sesleri benziyor. Yani bu ilkinde ne var arkadaşlar? Tam uyak var. İlki tam uyak olduğu için bu seçenekleri eliyorum. Bakalım. Dönülmez akşamın ufkundayız. Vakit çok geç. Bu son fasıldır ey ömrüm, nasıl geçersen geç demiş. Geç kelimeleri burada aynı seste kullanılmış. Kelimeler birebir ses değeri olarak aynı. Ancak anlamları farklı arkadaşlar. Vakit çok geç, bu erken ve geç anlamındaki geç. Burada ise geçmek fiili. Nasıl geçersen öyle geç. Yani yazılışları aynı, anlamları farklı olan kelimelerin oluşturduğu kafiye türüne cinaslı kafiye diyorduk arkadaşlar. Doğru cevabımız burada B olacak. Geçelim on sekizinci sorumuza. Bu arada arkadaşlar bir şey hatırlatmak istiyorum. Şu karşıda gördüğünüz soruların çok benzerini ben ee, bir hafta önce yayınladığım sınavda paylaştım. Örnek sınavda paylaştım. Nasıl soruların geleceğini paylaştım. İsterseniz videoya da bakabilirsiniz. Bir şiir nasıl çözümlenir, neler sorulur onları paylaşmıştım örnek olsun diye. Hatta çoğu soru birebir aynı arkadaşlar. Muhakkak yazılıdan önce bir kanalı ziyaret edin derim. on sekizinci sorunun aynısını yine ben o videoda çözümlemiştim. Bakalım bu dizelerin şiir türü aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şiir türleri muhakkak bir tane soru olacaktı arkadaşlar. Bir bakalım. Bu yolda herkes bir, ey delikanlı. Diriler şerefli, ölüler şanlı.
Yurt için dövüşen başı dumanlı her zaman bu şandan o şana gider. Şimdi delikanlı dedi, ölüden bahsetti, dövüşmekten bahsetti. Ne arkadaşlar bu tür olarak? Kahramanlık şiiri. Kahramanlık konularının, destansı konuların işlendiği şiir türüne ne diyorduk? Epik şiir diyorduk arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevap A olacak. Pastoral şiir doğa ve çoban hayatı, lirik şiir duygusal şiirler, duygu yüklü şiirlerdi, satirik şiir eleştirel şiirler, didaktik şiirler ise öğretici şiirlerdi. Doğru cevabımız burada kahramanlık konusunu işlediği için A olacaktı. on dokuzuncu sorudayız. Değerli arkadaşlar, soruyu okuyacağım ve çok pratik ve basit bir yöntemle soruyu hemen cevaplayacağım. Siz de bu şekilde denemelerde yapabilirsiniz ama asıl sınavda muhakkak bütün metni okuyun. Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi dize dediği için arkadaşlar yukarıdaki bir şiir mi? Evet. Bursa'da Zaman adlı bir şiir. Ahmet Hamdi Tanpınar'a ait bir şiir. Şiiri okudum varsayıyorum. Peki bir şiir edebi ürün müdür, öğretici ürün müdür? Evet, edebi üründür. Edebi ürünler niçin yazılır arkadaşlar? Kişiye estetik haz vermek için yazılır. Dolayısıyla şiirler edebi üründür ve estetik haz vermek için yazılıyorlar. Peki E seçeneğinde ne diyor arkadaşlar? Öğretici, bilgilendirici bir amaçla yazılmıştır diyor. Bu hangi metin türünün özelliği? Öğretici metinlerin. Dolayısıyla yukarıdaki bir edebi metin olduğu için bu söylenemez arkadaşlar. Çok basit ve pratik bir yöntemdi. Geçelim son soruya, yirminci soruya. Aşağıdakilerin hangisinin numaralanmış dizelerin ortak özelliğidir diyor. Bakalım, Rabbim isterse sular büklüm büklüm burulur. Sırtına Sakarya'nın Türk tarihi vurulur. İkinci şiir, dünyalar vardır düşünemezsiniz. Çiçekler gürültüyle açar, gürültüyle çıkar duman topraktan. Bakalım arkadaşlar, ben E'den gideceğim doğru cevabın A olduğunu bildiğim için. Düz kafiye dizilişinde olmaz. Şimdi buraya A, buraya da A diyebiliriz R sesleriyle bittiği için. Bu Z sesiyle bitmiş. Hadi buna A diyelim. Bu R sesi, buna B diyeceğiz. Bu da N sesiyle bitmiş, C. Düz uyak mı arkadaşlar? Birinci şiir düz uyak ama ikinci şiir düz uyak değil. Geçiyorum. Hece ölçüsüyle yazılması. Şimdi eğer hece ölçüsüyle yazılmış olsaydı bakın şu dize kısa, bu dize uzun. Dizeler birbirine uymadığı için hece ölçüsüyle yazılmamış, serbest ölçüyle yazılmış. O halde bu da gitti. Rediften yararlanılması. Burulmak, vurulmak arkadaşlar. Burulmak. Burada redif var. Peki burada var mı redif? Hayır. Çünkü son sesler bile birbirleriyle aynı değil ki, redif yok. Tam kafiye kullanılması. Şimdi bakıyoruz, benzer ses var mı tam kafiye için? Hayır, tam kafiye için benzer ses de yok. Tam kafiye de olamaz. İmgeye yer verilmesi. Evet arkadaşlar, iki şiirde de imge var. Nasıl mı var? Bakın suların burulması, büklüm büklüm burulması, Sakarya'nın sırtına Türk tarihinin vurulması, bunlar imge arkadaşlar. Yine çiçeklerin gürültüyle açması, bu da bir imge. İmge nedir arkadaşlar? Soyut anlamın kelimelere, kelime gruplarına yayılmasıdır. Farklı bir şekilde kelimeleri birbirleriyle bağdaştırmaktır.
Değerli arkadaşlar, Part birde ilk onu çözdük. Part ikide son onu çözdük. Umarım faydalı bir video olmuştur. Soruların daha öncesinde ne kadar benzerini kanalımda işlediğimi, örneğin yayınladığımı görünce şok olacaksınız. Bence bir bakın. Bir sonraki sınava tam hazırlıklı olabilmek için arkadaşlar abone olun, videoyu beğenin, arkadaşlarınızla paylaşın. İnsan hak ettiğini kazanır, çalıştığını kazanır. Çalışın, hak edin ve kazanın. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar.